Evet, herkese e, iyi günler. E, Gedik Yatırım'ın e, bu haftaki e, kar analistleri e, yayınına m, hoş geldiniz. E, e, analize e, yine e, bankacılık sektöründen başlayacağım. E, geçen hafta da e, ilk gelen bankalarla başlamıştık. E, onlarla çok kısa başlayıp e, daha sonra e, diğer sanayi şirketlerine geçeceğiz. E, bazı şeyleri tabii ki tekrar olacak bankacılık sektörüyle ilgili. İş Bankası'yla Vakıfbank e, geldi geçen hafta. E, burada gördüğümüz trend İş Bankası'nda diğer özel bankalara e, hemen hemen aynıydı. E, yani e, gelen rakamlar, net kar rakamına baktığımız zaman e, beklentilerden biraz daha iyi geldi. bir nokta sekiz milyar kar bekleniyordu. E, iki nokta bir milyar net kar geldi. E, ancak e, yine de baktığımız zaman e, şirketin, bankanın sermaye getirisi e, yüzde onlarda e, seyrettik. Oldukça düşük bir rakam. Yani enflasyonun on bir, on iki hatta on üç belki olacağı e, bir dönemde e, şirketin sermayesine sadece e, yüzde on on birlik bir getiri sağlaması e, tabii ki oldukça e, zayıf bir performans. E, ama genel olarak rakamlara baktığımız zaman e, şu aşamada en azından gayet temiz bir bilanço, gayet güçlü marjlar e, ve e, başarılı geçmiş bir, yani içinde bulunduğumuz durumlara göre başarılı geçmiş bir çeyrek olarak görüyoruz. E, Vakıfbank'a baktığımız zaman o da oldukça e, zayıf kar getirdi. E, orada da e, kar e, beklentilerin yine üstünde geldi ama yani bir milyar T L kar bekleniyordu. bir nokta bir milyar kar geldi. Ancak bu kar e, çeyreksel bazda önceki çeyreğin yüzde yirmi sekiz altındaydı. E, Vakıfbank'ta, yani bunu biraz daha kamuya e, şey ettirebiliriz. Yani kamu sektörüne e, atfedebiliriz. E, burada e, Vakıfbank'ta azalan e, marjlar, e, yani bu e, biliyorsunuz e, kamu bankaları e, biraz daha ekonomiyi e, destekleme e, görevi üstlerine aldıkları için e, daha düşük krediler veriyorlar. E, komisyon gelirlerine baktığımız zaman yüzde onluk bir çeyreksel e, kredi büyümesi olmasına rağmen Vakıfbank'ta komisyon gelirlerinde E, diğer özel bankalardan daha az bir artış. E, bunun ana nedeni de e, muhtemelen e, verdikleri kredilere e, komisyon e, fiyatlandırmamaları ya da düşük fiyatlandırmaları. Biliyorsunuz kredi aldığımız zaman oradan komisyon vesaire başka e, gelirler de alınıyor ve bu komisyon gelirlerine yansıtılıyor. Ancak e, burada bizim gördüğümüz bu kadar güçlü bir kredi büyümesine komisyon gelirleri zayıf gelince e, tabii ki orada herhalde fiyatlamada da bir şeyler olmuş. E, dördüncü çeyrek e, Vakıfbank için bir çıt daha iyi geçebilir. E, operasyonel marj açısından değil de e, yani kredi mevduat spreadinden değil de daha çok e, enflasyona endeksli e, bonolar sayesinde. Çünkü bütün bankalarda e, bunlardan oldukça e, yüksek meblağda var. Yani toplam e, bono portföylerinin yüzde ellisi elli beşi enflasyona endeksli e, ve e, bankalar, yani Vakıfbank bunu sekiz buçuktan muhasebeleştirdi. Ancak sene sonu enflasyonu on bir on ikilere geleceği için e, buradan oldukça güçlü bir kar yazacaklar. Ancak yine de biz e, genel olarak e, bankacılık sektöründe özel bankaları tavsiye etmeye devam ediyoruz. E, hatırlatmak gerekirse bizim model portföyümüzde Akbank ve Yapı Kredi bulunmakta. E, burada e, şeyden de bahsetmek isterim. Yani son bir haftada bankalarda oldukça güçlü bir e, rally var. E, bu rally'nin sebebi tabii ki e, hafta başında olan e, gelişmeler. E, baktığımız zaman bankalar yaklaşık yüzde yirminin üstünde hafta başından beri bir rally gerçekleştirdi. E, yani burada tabii ki ayın on dokuzundan sonra ve e, yani Merkez Bankası kararından sonra e, ve e, yeni ekonomi ekibinin e, programına bağlı olarak e, belirlenecek. Ancak bankaların işleri e, hiç de kolay olmayacak. E, şunu belirtmek isterim e, ki bu sadece bankalar için değil, tüm e, tüm sanayi şirketleri için de geçerli. E, faizlerin arttıracağı, artacağı, hatta Cumhurbaşkanı'nın acı reçete bile uygulayabiliriz dediği bir ortamda bu büyümeyi negatif etkileyecektir. Dolayısıyla e, burada analizlerin e, özellikle böyle bir rally'den sonra çok dikkatli yapılması lazım. Ayrıca da e, büyümenin yavaşlaması e, tahsildeki alacaklara bankalar için direkt negatif etki yapar. Dolayısıyla e, burada e, e, ekonomi yönetimi e, formülü nasıl belirleyecek? Dikkatlice bakmak lazım. E, toparlamam gerekirse hani bankaların şu anda e, en büyük riski e, verdikleri kredilerin e, sağlıklı geri dönüp dönmeyecekleri e, ve e, bizim bütün konsantrasyonumuz e, burada. E, tekrar söylüyorum, e, yani bankalarda e, Yapı Kredi ve Akbank e, bizim beğendiğimiz bir banka. Bir de bir uyarı daha yapmak isterim. Yani e, şu anda bankalar e, çok hızlı yükseldi. Çok soru alıyoruz, banka alınır mı alınmaz mı diye. E, yabancı girişi de var e, bu e, hafta. E, ancak yani genel e, strateji, e, yani e, hisse senetleri ekranlar e, yeşilken alınmaz, e, kırmızıyken alınır. Dolayısıyla buradaki e, özellikle şu anda hisse senediniz yoksa e, alım seviyelerinizi e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü sert e, kar satışları e, gelme ihtimali var. E, alımları bu dönemde yapmak e, daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. E, diğer şirketlerin karına e, geldiğimiz zaman e, yeniden eskiye gideceğim. Biliyorsunuz tüm sanayi şirketleri açıkladı. E, burada birkaç tane şirket kaldı. Halkbank dahil. E, onlar da e, önümüzdeki hafta açıklayacaklar. E, BİM'le başlayacağım ben. E, yeniden eskiye gideceğim dediğim gibi. E, BİM'in karı e, gayet olumlu e, geldi. E, yani e, bir nokta iki milyar T L e, FAVÖK geldi. E, beklenti bir milyardı. E, beş yüz otuz iki milyon T L net kar geldi. Beklenti e, dört yüz milyon T L'ydi. E, yani BİM e, marjların biraz daralmaya başlamasıyla başlamasına rağmen olumlu performansını devam ettirdi. E, ancak e, BİM e, şu anda perakende sektöründe henüz yıllık marj normalleşmesini daha yeni yaşamaya başlayan bir şirket. Dolayısıyla dördüncü çeyrekte burada e, biraz daha e, bir marj düzeltmesi bekleriz. E, zaten hani hisse şu anda e, oldukça makul değerlerde işlem görüyor diyelim. dokuz küsur firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor. E, bizim de burada e, tut tavsiyemiz var ve bu tavsiyeyi devam ettiriyoruz. Açık söylemek gerekirse e, BİM hissesinden şu anda biraz daha, yani çok kaliteli, çok iyi bir şirket ama e, eğer hisse geri gelirse buradan e, biz e, faydalanmayı düşünüyoruz. Ondan sonra Kardemir'in e, karından bahsedeceğim. E, Kardemir'in karı e, beklentilerden biraz daha e, iyi geldi. E, yani kar demeyelim, e, aslında yüz altmış yedi milyon T L zarar bekleniyordu. E, yüz yirmi dokuz milyon geldi. Ancak FAVÖK'üne baktığımız zaman da FAVÖK'de üç yüz on yedi milyon geldi. Beklentileri iki yüz seksen dört milyondu. E, buradaki e, Kardemir'in e, ana e, iyi gelmesinin sebebi e, fiyatlar e, ve e, düşük seyreden e, düşük seyreden e, e, ham madde e, fiyatları. E, tabii bu e, marjına yardımcı oldu. E, ancak hani Kardemir de şu anda e, çok ucuz bir hisse değil. E, sekiz nokta iki e, firma değeri ve FAVÖK'te işlem görüyor. Dolayısıyla e, burada da biz e, bazı zayıflıkları hissede e, tercih ederiz. E, onun dışında e, Koza Altın'dan e, bahsedeyim. E, Koza Altın da karını getirdi. Burada kar e, beklentilerin hafif altında geldi. Yani beş yüz seksen milyon kar geldi. E, altı yüz yirmi milyon bekleniyordu. E, FAVÖK altı yüz yirmi geldi. E, beklenti altı yüz kırktı. Burada e, üretim e, vesaire gayet iyi gitmesine rağmen e, şirketin e, birincisi altın e, çıkartma maliyetleri de biraz artış gördük. Ayrıca biraz daha düşük derece altın çıkarttığı için e, beklentilerin e, bir çıta altında geldi. Yani Kardemir bizim e, beğendiğimiz bir şirket. Uzun vadede e, beğenmeye de devam ediyoruz. E, bir dahaki e, bahsedeceğim e, şirket Migros. E, Migros e, açıkçası e, bizce çok iyi rakamlar açıkladı. Yani e, gelir gider tablosuna baktığımız zaman e, aslında beklentilere paralel gibiydi. E, FAVÖK altı yüz on milyon geldi. E, beklenti altı yüz on iki idi. E, dokuz milyon da net kar getirdi. E, beklenti yetmiş iki milyon e, eksiydi. Ama buradaki net kar rakamı çok önemli değil. E, çünkü Migros'un e, belli bir euro borcu var. E, bu borçtan dolayı e, açıkçası kar tahmini yapmak çok zor ama e, bizim Migros'ta e, konsantre olduğumuz ana konu e, şirketin bilançosu. E, ve hakikaten bu bilançoda çok süratli bir e, e, borç azalması görüyoruz biz. E, net e, net borç e, geçen sene beş milyardayken e, şu anda e, üç buçuk milyarlara falan düşmüş durumda. E, ve finansal borcu ve döviz borcu en önemlisi büyük bir hızla azalıyor ve gözüken o ki önümüzdeki sene içinde bu döviz, döviz borcu ya da şirketin hatta finansal borcu yok olacak. E, yani burada finansal borcu hatta nakiti olan BİM'in e, dokuz on firma değeri ve FAVÖK'te işlem gördüğünü, Migros'un da beş firma değeri ve FAVÖK'te işlem gördüğünü e, düşünürsek e, buradaki potansiyeli e, açıkça e, görüyoruz. E, bizim Migros'taki hedef fiyatımız altmış beş lira. Hisse şu anda otuz sekiz otuz dokuz liralarda. Dolayısıyla e, model portföyümüzde de olan bir hisse ve oldukça e, olumluyuz e, Migros'la ilgili. Turkcell'e geçiyorum. E, Turkcell'in e, de karı e, oldukça olumlu geldi. E, bir nokta iki milyar kar getirdi. E, beklenti e, bir milyardı. E, ve e, burada tabii ki e, ana etken e, özellikle kapanmadan sonra e, data kullanımının e, ve fiyatlamasının e, şirkete e, son derece faydalı olması ve biz yani bu kapatmalar olsun veya olmasın e, bu trendin önümüzdeki dönemde devam edeceği, artı Turkcell'in bir temettüsü de olacak. Tabii hisse e, bu hafta biliyorsunuz çok iyi bir performans göstermedi. Çünkü Rus ortak burada yüz milyon tane hisse sattı. Şirketin yüzde beşine denk gelen. O da e, hisseye bir baskı oluşturdu ama biz burada kesinlikle bunun bir alım fırsatı olduğunu e, ve e, yatırımcıların e, bundan e, yatırımcılar açısından burada bir fırsat yaratıldığını e, belirtmek isteriz. E, yani Turkcell şu anda üç e, küsür e, firma değeri ve FAVÖK'te işlem görüyor. E, oldukça üç, e, ucuz bir hisse. E, model portföyümüzde e, beğenmeye devam, beğenmeye ve tavsiye etmeye e, devam ediyoruz. Yani zamanlama açısından da e, Turkcell için, e, Turkcell almak için iyi bir zamanlama e, diye düşünüyoruz. E, bundan sonraki e, bahsedeceğim hisse Ülker. E, Ülker beklentilere paralel bir kar getirdi. E, iyi bir kar, beklentilere paralel. üç yüz seksen altı milyon FAVÖK, e, beklenti üç yüz altmış dokuzdu. E, e, kar da e, üç yüz yetmiş üç milyon, e, beklenti iki yüz kırk iki milyondu. E, bizim Ülker'i biz bugün e, aslında model portföyümüzden çıkarttık. E, peki yani şirket operasyonel anlamda bu kadar iyi performans gösterirken, çünkü marjları falan da iyi gidiyor. Niye çıkarttık? Çıkartma sebebimiz şu maalesef. E, şirket e, hatırlayacak olur, yani ilgilenenler var idiyse ilk çeyrekte e, zarar yazmıştı. E, bu zarar bize sürpriz olmuştu ve sonra öğrendiğimiz zaman e, paraların bir kısmını e, bunların e, bir fona e, aloke ettiklerini ve global piyasalara yatırım yaptıklarını, global piyasalarda düştüğünden zarar e, yazdıklarını açıkladılar. İkinci çeyrekte piyasaların toparlanmasıyla bu rakam da toparlandı. Fakat üçüncü çeyrekte yeni bir sürprizle karşılaştık ki o da e, Ülker'in e, e, bir Eurobond satışı yaptılar ve bu, bu Eurobond'dan e, aldıkları paranın bir kısmını Yıldız Holding'e borç olarak vermişler. E, şimdi bu tip yani bilançolarında ilişkili taraflarla e, öyle işlem yapan şirketler maalesef bizim tecrübelerimize göre e, değerlemeleri çok artmıyor. Dolayısıyla e, model portföyümüzde de e, yaklaşık eksi yüzde yirmilik bir negatif performans yarattı şirket. E, ve açıkçası biz de e, bu tip şeylerden e, maalesef e, para kazanamayacağını yatırımcıların düşündüğümüz için model portföyümüzden çıkarttık. Ama şirket iyi bir şirket, yani operasyon açıdan e, ucuz bir şirket. E, ama yani iyice e, zayıflamasını beklemek lazım ki bu tip şirketlerin e, bir olumlu getiri e, yapabilelim. E, ondan sonra Koç Holding'den bahsetmek istiyorum. Koç Holding'in e, kârı da iyi geldi. Yine model portföyümüzde olan bir şirket. E, iki nokta üç milyar net kâr geldi üçüncü çeyrekte. Beklenti bir buçuk milyardı. E, genel olarak tabii ki şirketin karlılığı üçüncü çeyrekte oldukça güçlü bir performans gösteren oto, e, dayanıklı tüketim ve hatta e, bankacılık e, segmentinin e, getirdiği e, etkiyle oldu. E, biz e, şu aşamada hani Koç Holding'i beğenmeye devam ediyoruz. Çünkü özellikle yabancı girişlerinde e, Koç Holding çok önemli bir hisse. Yani öncelikle e, net aktif değerinin hala yüzde otuz dört e, iskontosunda işlem görüyor. Koç genelde net aktif değerine çok yakın işlem görür. E, ayrıca yabancı açısından yani e, çok uzakta ve detaylı analiz, şirket analizleri yapmayan bir yabancı genelde Koç Holding'e yatırım yapar. Zira hani bunun Türkiye'nin e, bir e, kopyası olduğunu düşünür. Çok değişik sektörlerde e, iş alanları olduğu için. Dolayısıyla biz Koç'u beğenmeye e, devam ediyoruz e, şu aşamada. E, Petkim'in de karı e, beklenenlerden üstüne geldi. Petkim'e geçiyoruz. Burada iki yüz doksan bir milyon net kar geldi. E, beklenti yüz doksan sekiz milyondu. FAVÖK'e baktığımız zaman beş yüz geldi. E, e, beklenti dört yüz altmış altı milyondu. Burada finansal giderler e, beklentinin altında geldi. O da e, net karı e, destekledi. E, asıl yüksek gelmesinin sebebi net kar tarafının e, buydu. E, ve tabii burada e, e, artan satışlar e, ana e, sebepti e, gelen iyi karın. E, ancak biz önümüzdeki dönemde e, yani burada e, özellikle e, kimyevi madde gibi e, ürünlerdeki e, trendin e, global piyasalara bağlı olduğunu düşündüğümüz için yani Petkim konusunda biraz daha, yani sadece Petkim değil ama bu tip şirketlerde biraz daha e, geride duruyoruz şu anda. E, belirsizlik devam ettiği için, yani aşı bulunmasına rağmen e, bu aşının e, global e, dünyaya yayılması, insanların kullanması vesairesi abi altı ayı alacak gibi gözüküyor e, en az. E, dolayısıyla orada e, biraz daha konservatif olmakta e, fayda var diye düşünüyoruz. E, Sabancı'nın net kârı da iyi geldi. E, Sabancı Holding'e geçtiğimiz zaman. Burada bir nokta altı milyar net kâr geldi. Beklenti bir nokta bir milyardı. E, hemen hemen bütün e, segmentleri şirketin e, bu net kâra e, faydası dokundu. Burada e, açıkçası enteresan bir şekilde endüstriyel tarafta en fazla e, yardımı Sabancı Brisa'dan aldı ki Brisa'da e, takip edenler için bizim model portföyümüzde e, ve e, perakende tarafında özellikle Teknosa'nın e, karının e, toparlanmasıyla aldı. E, bankanın performansı da fena değildi. O da tabii ki e, yardımcı oldu. E, Sabancı da ucuz hisselerden biri. Yani e, e, şeyi e, e, aktif değerine göre yüzde elli e, iskontoda işlem görüyor. E, ancak bizim buradaki tercihimiz daha çok Koç Holding. E, çünkü Koç'un çok daha yaygın bir segmenti var. E, Türkiye'nin e, büyümesine ve ekonomisine. Dolayısıyla Koç'u biz Sabancı'ya şu anda Sabancı ucuz olmasına rağmen tercih ediyoruz. Hava Yolları, evet, Hava Yolları'nın e, rakamları oldukça zayıftı. E, dokuz yüz kırk altı milyonluk e, bir zarar geldi. E, beklentileri e, bir nokta üç milyar T L bir zarar vardı. E, biz bunu nötr olarak değerlendirdik. Yani bu e, net kaleminin gerçekten e, çok bir e, önemi yok e, şirket için. E, çünkü o net kalemi zaten hesaplayabilmek çok zor. Biz daha çok faaliyet tarafına bakıyoruz ki şu anda faaliyet tarafında, yani ilk dokuz ayda yurt içi e, yolcularda yüzde ellilik, uluslararası yolcularda yüzde seksenlik bir e, bir e, düşüş var. E, e, FAVÖK'üne baktığımız zaman yüzde ellilik bir düşüş var. Peki önümüzdeki dönem ne olur bu şirket için? Ya da yani bu aslında bir tek Türk Hava Yolları için değil, tüm havayolları şirketleri için geçerli dünyadaki. Yani insanlar ne zaman e, full kapasite uçmaya başlayacak? Bu şirketler hakikaten bu dönemde ne kadar e, e, bu, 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 bu gecikmelerden e, etkilenecek? E, bunları hakikaten bilmek çok güç. E, dolayısıyla e, biz e, havayolu şirketlerini şu aşamada tavsiye etmiyoruz. E, onun dışında yine beğendiğimiz bir şirketten bahsedeceğim. Türk Telekom. E, dört yüz otuz iki milyon net kar getirdi. E, piyasanın beklentisi üç yüz altmış beş milyondu. E, FAVÖK'üne baktığımız zaman üç buçuk milyar e, geldi. E, beklenti üç nokta üç milyardı. Yine Turkcell'deki gibi e, buradaki e, ana e, ana e, e, katalist e, data kullanımıydı. E, yani bu da üç e, firma değeri FAVÖK'te işlem gören bir şirket. Dolayısıyla e, yani biz bu şirketi e, beğenmeye e, devam ediyoruz. E, onun dışında e, sorulara e, bakıyorum. E, Aselsan'la ilgili e, bir soru gelmiş. E, onu e, söyleyeyim. E, Aselsan e, açıkçası tabii ki çok iyi bir şirket. E, genel olarak söylüyorum. E, karı e, nötr olarak geldiğini söyleyebilirim. E, fakat Aselsan'ın e, asıl sorunu e, şurada. Hmm, birincisi tabii daha çok e, Türk e, savunma sanayiyle çalışan bir şirket. O da harika. Ancak e, buradaki e, nakit döngüsü savunma sanayinin e, ödeme e, ödeme e, trendine göre e, değişiyor. E, dolayısıyla bu da Aselsan'ı e, analizini biraz zorlaştırıyor açıkçası. E, yani onun dışında Aselsan müşteri portföyünü e, daha yaygınlaştırabilirse e, e, daha iyi olur. Ama şu aşamada hani Aselsan e, biraz e, zor bir e, analiz e, diyebiliriz. E, biz şirkete e, öneri vermiyoruz. E, Yataş ve logo sorusu sorulmuş. E, ona da hemen e, gireyim. E, o da bizim takibimizde olan şirketlerden. E, Yataş çok iyi kar getirdi açıkçası. E, bir saniyenizi rica edeceğim ve oradaki e, kar notlarıma e, hemen döneceğim. E, sizinle paylaşmak için. E, e, şöyle, yani Yataş'ta e, şöyle bir şey var. E, öncelikle ondan bahsedeyim. E, şimdi herkesin e, alışkanlıkları değişiyor Türkiye'de. Evde çok daha fazla vakit geçiriyoruz. E, ve dolayısıyla e, bu konuyu e, ve e, alışveriş yapıyoruz. Yani koltuğumuzu yerini değiştiriyoruz vesaire falan filan. Dolayısıyla e, bu şirkette bundan ve açılmalardan oldukça e, e, olumlu etkilenen bir şirket. E, yüz on bir milyon e, FAVÖK açıkladı şirket. E, beklenti e, net kârda yetmiş milyon geldi. Beklentisi e, yani kırk, kırk yedi milyon e, beklenti vardı. E, ve e, FAVÖK'te de beklenti seksen üç milyondu. Marjları da arttı şirketin ve en önemlisi şirket e, hemen hemen tüm borçluluğunu bu dönemde yarattığı nakitle kapatmış oldu. Dolayısıyla bu oldukça olumlu. Şirket şu anda e, altı e, firma değeri FAVÖK'te işlem görüyor ve e, yani biz buradaki olumlu trendin e, devam edeceğini düşünüyoruz. Ha, önümüzdeki, yani bu şirket sonuçta iyi performans göstermiş bir şirket. E, e, çok hızlı bir hareket yapar mı? Muhtemelen yapmaz ama orta uzun vade için e, bizce harika bir şirket. E, aynı sonucu Logo için de söyleyebilirim. Logo da orta uzun vade için harika bir şirket. E, karı e, gayet iyi geldi. Yani beklentilerimize paralel geldi. E, kırk iki milyon FAVÖK, otuz bir milyon e, net kar getirdi. E, ve en önemlisi bütün bu sorunlara rağmen ekonomideki şirket e, senede yüzde yirmi yirmi beş büyümeye devam ediyor. E, şirketin sermayesi sermaye getirisi yüzde otuzlarda. Yani bankalarla aradaki kalite farkını anlatmak açısından söylüyorum. Yani bankalar yüzde onlar, on birler, on ikileri zor getirirken bu şirket yirmi beş otuzlarda yoluna devam ediyor. Ee, oldukça güçlü bir nakit pozisyonu var. Ee, dolayısıyla e, Logo hem bizim model portföyümüzde hem de tavsiye ettiğimi, tavsiye etmeye devam ettiğimiz e, şirketlerden e, bir tanesi. E, benim e, genel olarak e, söyleyeceklerim e, bu kadar. E, herkese e, katılımları için teşekkür ediyorum. E, sorularınız varsa daha sonra e, e, Gedik Yatırım'daki satış ekibiniz vasıtasıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu konuştuğumuz karların hemen hemen hepsinin notları e, web sitemizde mevcut. E, demin de zaten e, size bütün görselleri bu web sitemizden e, yaptık. E, oradan da e, bu karları ve gelen karları e, okuyabilirsiniz. E, tekrar herkese